Merhabalar. Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif, ana yemek niyetine yiyebileceğiniz güzel bir lahanalı tavuklu börek. 2 gün önce lahana turşusu kurdum ve lahana turşusunu kurarken lahana turşusunda kullanamayacağım yapraklarını ayırdım ve ondan da güzel bir börek yapacağız. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İşimize ilk önce lahanalarımızı, tavuklarımızı doğrayıp iç harcımızı hazırlamakla başlıyoruz. 1200-1300 grama yakın lahana yaprağımız vardı. Şimdi bunları doğranabilecek şekilde ayarlıyoruz ve lahanalarımızı ince ince doğrayacağız. Çok kalın doğramayacağız. Lahanaları elinizden geldiği kadar ince doğramaya dikkat edin. Bütün lahanalarımı piyazlık bir şekilde doğradım. Şimdi zaten lahanamı yıkamıştım. Lahanamı kenara alıyorum. Bayağı bir lahana çıktı. Tarifim için 3 tane de soğan kullanacağım. Bunları da piyazlık bir şekilde doğruyorum. İnce ince doğrayacağız piyazlık. Soğanlarımızı da lahanalarımızı da aynı formda doğradık. Tarifimizde 3 tane de havuç kullanacağız. Havuçlarımızı da ince ince jülyen jülyen doğruyoruz. Bir tane de kapya biberim var. İçini çekirdeklerini temizledim. Güzel yıkadım. Onu da aynı şekilde doğruyorum. Tarifimde yarım demete yakında maydanoz kullanacağım. Maydanozumu önce şöyle iyice bir topluyorum. Ve 5-6 dal da taze soğanım var. Onları da ince ince doğruyorum ve maydanozumun içine koyacağım bunları. Çünkü maydanozum ve taze soğanımı en son atacağım. Ve tarifimiz için 400 gram tavuk göğsü kullanacağız. 2 parça tavuğun biftek eti. Bunları da bütün sebzelerimle aynı formda ince ince doğruyorum. Bütün malzemelerimizin doğrama işlemini yaptık. Şimdi iç harcımızın pişim işlemine geçebiliriz. Isınan tenceremize yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı ilavesi yapıyoruz. Ve pişirme işlemine önce soğandan başlıyoruz. Soğanımız hafif rengini değiştirene kadar güzelce kavuracağız. Soğanımız hafif rengini değiştirip kendini iyice bıraktıktan sonra havuçlarımızı ilave ediyoruz.
Havuçlarımız tam anlamıyla pişmeyecek. Hafif kendini bırakacak. Yani yaklaşık 2 dakika falan kavuracağım. Fazla kavurmayacağım. Çünkü pişme işlemi uzun sürecek. Diğer malzemelerimiz var katılacak. Onlarla beraber de pişecek. Çünkü havucumun böreğimin içinde kaybolmasını istemiyorum. Hepsinin göze gözükmesini istiyorum. Hepsinin tadının böreğimin içinde gelmesini istiyorum. Ve havucumu da 2 dakika kavurdum ve gördüğünüz gibi kendinden geçti. Hafif rengini saldı soğanlara. Şimdi tavuklarımı ilave ediyorum. Tavuğumu da güzel bir pişireceğim. Ve sizlerin de gördüğü gibi tavuğum hafif hafif rengini değiştirdi. Beyazladı ama pişmedi. Şimdi bu aşamada doğramış olduğumuz lahanalarımızı parça parça tencerenin alabildiği şekilde ilave ediyoruz. Biraz atacağız, kavuracağız. Sonra diğer parçasını kavuracağız. Lahana alttan alta ısındıkça kendini bırakacak iyice. Lahanam biraz alta inince biraz daha ilave ediyorum. Direkt alta çekiyoruz lahanamızı. Zaten ısındıkça kendini bırakacaktır. Ve lahanam da suyunu salmaya başladı. İyice suyunu bırakacak ve çok güzel bir börek harcı olacak. Ve kalan lahanamı da ilave ediyorum. Bütün lahanamızı ilave ettikten sonra gördüğünüz gibi lahananın bütün suyu kendini iyice tabana bıraktı. Şimdi lahanamızın üstünü bir düzeltelim. Doğramış olduğumuz kırmızı biberlerimiz vardı. Kırmızı biberleri ilave ediyoruz. Biberimizi üzerinde bırakıyoruz, hiç karıştırmıyoruz. Ve iç harcımızın kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte yaklaşık 15 dakika pişireceğiz. Ve iç harcım 15 dakikadır ocakta kaynıyor. Şimdi yemeğimizin tatlandırma işlemini yapacağız. Bir çay kaşığı köri ilave ediyorum. Hafif aroması gelsin. Bir tatlı kaşığına yakın öğütülmüş kaya tuzu. Yarım çay kaşığı karabiber. Yarım limonun suyunu sıkıyorum. Doğramış olduğumuz taze soğan ve maydanoz da ilave ediyoruz. Ve güzel bir harmanlıyoruz bütün baharatlarımızı.
Bütün malzemelerimizi kattıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Tenceremizin kapağını da kapatıyoruz ve bu şekilde 10 dakika dinlendireceğiz. Yemeğimizi yaklaşık 10 dakika dinlendirdik. Bu taze soğanın aroması, maydanozun aroması iyice geçti. Ve şimdi harcımı şöyle bir süzgecin içine alıyorum. Zaten şu anda böyle tek başına bir ana yemek oldu. İç harcım kenarda iyice soğudu ve suyundan da iyice süzüldü. Yani sarılacak kıvama geldi. Şimdi tezgahıma yufkalarımı açtım ve yufkamın kenarlarını direkt düzeltiyorum. Yani yufkamı dörde böleceğim. Bu kenarlarını da böreğimin tabanında kullanacağım. Direkt yufkamızı ortadan ikiye kesiyoruz. Ve onu da tam ortadan ikiye kesiyorum. Göz kararı. Ve yufkamı kenara alıyorum. Şimdi yufkamızı sarmaya başlayabiliriz. Direkt yufkalarımı yapıştırmak için şöyle bir su aldım yanıma. Kesmiş olduğum kenarlardan tabanına bir parça koyuyorum. İç harcını istediğimiz ölçüde koyabiliriz. Üzerine de kestiğim yufka yapraklarından bir tanesini bırakıyorum. Ve önce kenarlarını kapatıp normal sigara böreği sarar gibi sıkı bir şekilde sarıyorum. Şöyle yaprağını ıslayıp böreklerimi kenara alıyorum. Son böreğimiz biraz torpilli oldu. Bütün böreklerimizi sardık. Şimdi şöyle bir tabağımızın içine alacağız ve böreklerimizi pişirmeye geçeceğiz. Yufkalarımızı sardıktan sonra bu şekilde tabağa dizerken aralarına şöyle bir havlu kağıt koymayı ihmal etmeyin. Çünkü ısladık ve nemli birbirine yapışma yapabilir. Kızartma tavamıza tencerenin tabanını saracak kadar yağ ilavesi yapıyoruz. Böreklerimiz yağın içinde yüzerek pişecek. Yağımız ısındı. Böreklerimizi kızartmaya başlayacağız. Şimdi yağımızın ısındığını nasıl anlıyoruz? Şöyle bir tahta kaşık ve kenarından bu şekilde baloncuklar çıkıyorsa yağımız ısınmıştır. Ve böreklerimizi tek tek yağın içine bırakıyoruz.
Her tarafı aynı oranda kızaran böreklerimizi direkt şöyle bir havlu kağıt üzerine alıyoruz. Ve bütün böreklerimi kızarttıktan sonra servis aşamasında tekrar görüşmek üzere. Bütün böreklerimizi kızarma işlemlerini tamamladık. Ve şöyle benim bir tane yufkam artmıştı. Onları da atıp kenarında garnitür olarak yiyeceğiz. Servis edeceğimiz bütün böreklerimizi kızarttık. Şöyle bir kesip size sunum yapmak isterim bundan. Hala sıcacık. Çıtır çıtır. Güzel bir aparatif oldu. Servis edeceğimiz tabağımıza 2 kaşık yoğurt ve kestiğimiz böreklerimizi direkt şu şekilde yoğurda yaslayarak ortasına bir yaprak maydanozla böreğimiz servise hazır. Çok güzel. Sofranın ortasına direkt bu şekilde gidecek. Benim tarifim bugünlük bu kadardı. Umarım tariflerimi dener, sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.